Gel beyefendi. Bir cam, kapıyı açar mısın kapıyı?
Kapıyı aç.
Herkesin olmaz.
Abi camı kırın, kırın önden.
Muhammed abi yaklaştı.
Olacağı oydu. Dedim işte. Gel gel.
Anne bir şey var mı? Anne! Evde bir şey var mı? Evde bir şey olmaz mı abi? Cam pencere. Yok insana, insana.
Arabaya baksana. Serdar. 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 Abi. Orada bizi polis arasın seslenir misiniz? Serdar abi. Şimdi itfaiye gel abi.
Biraz uzaklaşın. Gel. Uzaklaşın biraz. Hadi biraz uzaklaşın. Uzaklaşın biraz. Hadi.